Rüyada kıskançlık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kıskançlık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kıskançlık görmek. Kıskançlık birilerini kıskandığınızı gördüyseniz, insancıllığınızla güzel dostluklar kuracağınız anlamına gelir. Güzel, sevindirici haberdir. Kiskançlik, hayırlı bir rüya değildir. Rüyada birisini veya onun giysisini kiskandigini görmek, arkadaşlarına karşı haset duyduğuna delalet eder. Bazı yorumcular kiskançliğin devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.